Merhaba gençler ve her zaman genç kalanlar. Bugün size söz verdiğim kimyasal tepkimelerde hız konusunu şöyle bir anlatmak istiyorum. Şimdi hız konusunda şöyle bir tabirimiz var. Hız fiziktekine çok benziyor burada. İsim olarak. Tabii fikir olarak da çok benziyor aslında. Fizikte nasıl ki yol bölü zamanımız var. Burada da yolumuz yok ancak harcananlarımız var, oluşanlarımız var, derişim bölü zamanımız var. Zaman birimi olarak dakika görebilirsiniz, saniye görebilirsiniz, saat görebilirsiniz. Derişim birimi zaten mol bölü litre, molar litre olacaktır. Pardon. Olacaktır gençler. <clears throat> Şimdi herhangi bir denklemi yazalım ve hakkında konuşalım. Nasıl ifade edebiliriz hız denklemini diye. Şöyle bir A artı iki B, C artı üç D oluştursunlar. Burada bu denklemin şeyini yazarken, hız gösterimlerini yazarken diyelim. Şu an genel bir gösterim yapıyoruz bu arada. Şöyle olabiliyor. A'nın derişimi harcandığı için eksi. Bu eksiyi unutmayın, harcanıyor demek. Harcanıyor demek. Ee, A'nın derişimi bir T. Bu süre, bu da katsayısı olan bir arkadaşlar. Eşit olmalı. Bu bir işlem değil. Burada çıkarma veya toplama yapmıyoruz bilginize. Eksi B'nin derişiminin ikiye bölünmüş hali eşittir. Şimdi burada farklı bir durum oluşuyor. Bu artının anlamı ne? Bu artı oluşuyor demek. Ürün demek arkadaşlar. Tabi nasıl oluşuyor? Şöyle C'nin derişiminin bir T'ye bölünmesiyle oluşuyor. bir nereden geldi? Yine katsayımızdır. Artı D'nin derişiminin, bu D arkadaşlar çirkin oldu kusura bakmayın, üç T'ye bölünmesiyle halledebilirsiniz bu işi. Bu bir denklemdi. Yukarıdaki denklemin hız gösterimi nasıl olabilirdi? Ona bir örnekti. Genel olarak birbirleriyle ilişkisi nasıldı? Ona bir örnekti. Şuna R A dersek, bazen de şöyle gösterilebilir. Şuna R B dersek, pardon küçük R olmalı. R gösterimlerden biridir. Hızın gösterimlerinden biridir. Şurası da R C olsun. R D olsun. Şimdi bunları da birbirine eşitleme şansınız var. Bir OVEBÖKEK durumu söz konusu. Şöyle. Bunların hepsinin birbirine eşit olması için şuna altı yazsam. Şuna üç. Şuna yine altı. Şuna da iki yazsam. Sonuçta bunun katsayısı zaten üç. iki ile çarpılsa altı olur mu? Şunun katsayısı bir. altı ile çarpılsa altı olur mu? Niye altıyı seçtim? Bir ortak kat aradım.
Katsayım iki idi. üç ile çarparsam altıya eşit olur mu? Bu da bir başka gösterimimizdir arkadaşlar, bilginize. Yine küçük bir bilgi olarak şunu da vermek istiyorum. Hız denklemlerinde şöyle bir durum söz konusu. Başlangıçta bir şey vardır elinizde, harcanır. Eğer yoksa elinizde başlangıçta hiçbir şey ürünlerden, yavaş yavaş ürünler oluşur. Burada bitme olabilir. Yani bu grafiklerden biri yere değebilir ya da işte sıfıra değebilir bilginize. Var mı bir sıkıntı? Lütfen yorumlarda belirtin ya da beni bana ulaşın, numaramı biliyorsunuz. Şöyle bir sayılarla bir soru çözelim istiyorum. Sayılı bir örnek olsun istiyorum elimizde. Burayı bir sileyim ve siz de şeyle devam edeyim. Ee, örnekle devam edeyim. Bir örnek yapmak istiyordum. Şöyle N iki artı üç H iki iki N H üç. Şimdi böyle bir denklemimiz var. yirmi saniyede N iki ile ilgili bilgiler verilmiş bize. iki çarpı on üzeri eksi birden bir çarpı on üzeri eksi bire geldiğimiz söylenmiş. Tüm bu işlemin de yirmi saniye sürdüğü söylenmiş. Benden istenen şunların hız değerleri. Şu ikisinin hız değeri. Oluşma hızlarını hesaplayınız ya da harcanma hızlarını hesaplayınız olacaktır. Şimdi ben hız için ne demiştim hatırlarsanız? Hız derişim bölü, bunlar molarite bu arada, zaman. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben yirmi saniyede bir miktar harcamışım. Ne kadar harcamışım onu bir belirleyelim. Bu adam için bir çarpı on üzeri eksi bir harcamışım. bir çarpı on üzeri eksi bir harcamışım. Şu durumda bu adamın harcama hızı şu oldu. bir çarpı on üzeri eksi birin yirmiye bölünüşü oldu. Katsayısı bir olanın hızı buysa, katsayısı üç olanın hızı bu üstteki değerin üç katı. üç çarpı on üzeri eksi bir bölü yirmi. Tekrar söylüyorum, burası çok önemli. Akla gelmiyor bazen. Katsayısı bir olanın hızı bu ise, katsayısı üç olanın hızı nedir? Doğru orantısı kurdum. Yani bunun üç katını aldım. Aynı şeyi buna da yapacağım. bir olan buysa iki olan kaçtır diyeceğim. iki çarpı on üzeri eksi bir bölü yirmi. Bunlar da bizim hız değerlerimiz oluyor. Var mı sorun gençler? Bir tane yazayım, bana şey olarak atın. Ee, cevap olarak atın. Yorumlara.
Ne olsun? iki olsun, bir olsun, iki olsun. Şununla ilgili bilgileri vereyim. dört çarpı on üzeri eksi üç, bir çarpı on üzeri eksi üç. Tüm bu işlem kırk saniye sürüyor. Pardon pardon otuz saniye sürüyor. Çok özür dilerim. Sayı düzgün çıkabilirse daha iyi olur. otuz saniye sürüyor. Ben bunların hız değerlerini istiyorum sizden. H ikinin ve H iki O'nun. Yorumlara yazarsanız hesabı olanlar olmayanlar bana mesaj da atabilir. Bunları size soruyorum. Soru görünüyorsa ekrana alıp geçebiliriz. Şimdi bir başka önemli durum da, daha doğrusu bilmenizi istediğim durum da homojen tepkime ve heterojen tepkime. Homojen tepkime girenler ve ürünler aynı halde ise oluşan durumdur. Ne demek istiyorum? Tanım yarım kalmış gibi olmasın. Şöyle az önceki örneği kullanalım. H iki artı O iki H iki oluşturalım. Önem verdiğim yerler şuralar arkadaşlar. Katsayılar değil. iki olsun, bir olsun, iki olsun. Burada önem verdiğim yerler haller. Zaten bir kimya sorusunda hallere lütfen bakın. Hepsi aynı şu anda. Buna biz homojen tepkime diyeceğiz. Bir de heterojen tepkimem var. Girenler ve ürünler aynı halde değil. Herhangi birinin farklı olması yeterli. Dediğim gibi herhangi birinin farklı olması yeterli. Ne olabilir? Örnek olarak şöyle bir şey verebilirim. Mesela karbon katı artı O iki tepkime girsinler. Ee, karbondioksit oluştursun. Şu gaz. Bu da gaz. Buraya dikkat ederseniz bunların hali aynı iken şu farklı. Bu bizim heterojen tepkimemiz olmakta. Umarım anlamışsınızdır. Etkinlikler falan mevcut orada. Bakarsınız, bana yapamadığınızı sorarsınız. Şimdi bir başka önemli durumda. Sonraki bölümde çarpışma, etkin çarpışma. Bunu çok kötü anlatmış olabilirim. Yani insan içinde anlatılacak gibi değildir belki. Çarpışma teorisini ama şöyle bir konuşturalım.
Bunu benden daha önce duymuşsunuzdur. Çarpışma teorisinin olayı şu. Doğru açı, doğru hız. Bu ikisi tamam olduğunda ürün oluşabilir. Şöyle bir durum olacak. A ve A molekülümüz B B molekülüyle çarpışsın ama doğru açıda çarpışmasın. Yani şöyle sadece bu A ve bu B temas halinde olabilsin. Burada ürün yok. Bu nedenle de neden ürün yok onu belirteyim. Şimdi burada hız doğru olabilir belki de. Ancak doğru açıda değiliz. Şu A ile bu B çarpışamadığı için her ikisi birden kopamayacak. Bu yüzden açı yanlış. Bir başka durumda açıyı doğru ayarladığımız halde hızın doğru olmaması durumu. Şöyle küçük bir hızla gelsinler. Yeterli hızda olmasınlar. Burada da ürün yok. Neden yok? Hız eksik. Açı doğru olsa da hız yeterli değil. Parçalanamıyor. Bağlar kopamıyor. Durumu söz konusu. Son örneğim ise mutlu sonla biten örnek. Hem açı hem de hız doğru. Şimdi bu adamlar özel bir durum oluşturuyorlar. Birçok tepkimenin önemli bir noktasını oluşturuyorlar. Aktifleşmiş kompleks dediğimiz bunların dördünün bir arada bulunabildiği özel bir durum oluşuyorlar. Oldukça yüksek enerjilidir. Aktifleşmiş kompleksin bilgilerini verecek olursam enerjisi yüksek, kararsız. O kadar kararsız ki bazen ürüne dönüşme olamayabiliyor bile. Burada ürün. Bu gördüğünüz bölüm. Burası ürün. Bu neden çizildi iki yönlü ok burası tekken söyleyeyim. Her şeye rağmen ürün oluşamayabiliyor. Tekrar başa sarabiliyorlar. Ee, burayla ilgili bir şey daha söylemem gerekirse o da şu grafik arkadaşlar. O gördüğünüz komp aktifleşmiş kompleks. Burası potansiyel enerji grafiğin kollarından. Burası tepkime koordinatı. Şu tepe noktası bizim işte burası. Enerjisi büyük olan şey bu. Bizim tepkimemizin eşik enerjisi bu. Bunu oluşturmak zor veya kolaysa tepkime zor veya kolay oluyor. Tamam hocam. Bu detaya dikkat. Tabi buna başka tekerlemeler de ya da başka söylemler de uydurmuş olabiliriz. Aşağı bir yazın bakayım neymiş, yorumlarda görmek isterim. Bu bir arada konuştuğumuz şeyi. Anlatılacak durumda değil. O yüzden yazsanız iyi olur. İşte bir de birkaç yıldız şeklinde grafiğim olsun istiyorum. Birincisi belli bir kinetik enerjiye sahip molekül sayısı. Tanecik sayısına Tanecik sayısı tepkime koordinatı grafiği. Diğeriyle karışmasın lütfen. Bu tanecik sayısı, öbürü potansiyel enerjiydi. Şimdi burada bir grafik oluşturayım şöyle. Hatta biraz uzatalım. Burada şöyle bir durum söz konusu. Bizim az önceki tepe noktamız bu çizgi artık. Bu grafikte böyle bir çizgi olarak görünüyor. Bu çizgi ne hocam? Bu çizgi aktifleşme enerjisi. Bu belli bir sıcaklıktaki çizgimiz. Diyelim ki T bir. Ben başka bir sıcaklıkta yeniden değer versem. Mesela gelse çok yüksekten gelse çok aşağıda bitirse olay. Bu da T iki olsun. Şimdi bu iki sıcaklık hakkında yorum yapmak istiyorum sizinle. Bu çizginin sol tarafı beni hiç ilgilendirmiyor. Sağ tarafıyla ilgileniyorum. Sol tarafında olanlar e, henüz eşik enerjisini aşacak değerde olmayan tanecikler. Sağdakiler ise eşik enerjisini aşmış tanecikler. Birinde daha fazla, birinde daha az tanecik görüyoruz. Nasıl anlıyorum? Şöyle anlıyorum. Altında kalan alanı tarıyorum. T birin, T ikinin altında kalan alan bu kadarcık. T birin altında kalan alan ise çok daha büyük. Altında kalan alan ne kadar büyükse bizim sıcaklığımız o kadar büyük fikrini alıyoruz. Buradan şunu öğreniyoruz aslında. T bir büyüktür T iki. Bu taraflara bakmayın lütfen. Burayla ilgileniyoruz biz. Tanecik sayısı fazla olanın sıcaklığı fazladır. Var mı bir sıkıntı? Bu eşik enerjisi değeri özel bir durumdur. Ee, ancak katalizör gibi şeylerle değişip yerini oynatabilirsiniz. Yani bu ileri geri gidebiliyor. Ancak öyle kuru kuru gitmez. Destek gerekir. Mesela onu buraya getirebilecek şey katalizördür. Katalizör varsa daha çok tanecik eşik enerjisini aşabilir. Ya da inhibitördür. O da işi zorlaştırıyor. Biyolojiden falan da hatırlıyorsunuzdur. İnhibitör. Bu daha az taneciğin eşik enerjisini aşmasına yardımcı oluyor. Tepkimeyi yavaşlatıyordu. Çizgiyi değiştirebilecek şey katalizördür veya tepkime cinsidir arkadaşlar. Tabi burada boş konuşmak gerekirse bir reaksiyonun gerçekleşmesi için gerekli minimum enerji eşik enerjisidir. Kırmızı çizgi için konuşuyorum. Kinetik enerjilerinden sağlanır bu eşik enerjisi çarpışanların. Değeri hep pozitiftir. Sıcaklık değerinden etkilenmez ama sıcaklık artarsa daha çok tanecik bunu aşar. Tekrar söylüyorum, sıcaklık değişti diye bu çizgiyi değiştirmem. Bu çizgiyi katalizörle değiştiririm. Önemli gördüğüm bilgilerde katalizör değiştirebilir dediğim gibi. Tabi farklı bir tepkimenin farklı bir E A'sı vardır, yine bu detaya da dikkat. Bir tane Ö S Y M sorusu araya koymak istiyorum şöyle. Fikri anladığınızı düşünüyorum. Neden T bir büyük, eşik enerjisinden sonra daha yukarıda? Şimdi bir başka önemli gördüğüm durumdu. Şöyle bir, bir Ö S Y M sorusunu birazcık modifiye edelim diyelim. Yorumlayalım diyelim. Şöyle T bir T iki, T üç. A. Sorunun size yapmaya çalıştığı numarayı da görmenizi istiyorum. Şöyle vermiş. Şurası T bir demiş. Şurası T iki demiş. Burası T üç demiş. Buradan burayı karıştırabilir misiniz acaba diye düşünüyorum. Eşik değerini de vermiş. Şurada bir yerde şöyle bir çizgi. Z A. Şimdi bunlarla ilgili yorumlar yapmamızı istemiş soru. Ben ilk şıkkı size okuyayım. Ee, sıcaklık yükseldikçe eşik enerjisinin değeri büyür. Eşik enerjisi sıcaklıkla değişmez. A şıkkının istediği şey çok mantıksız. Soru bizden yanlış arıyor bu arada, onu söyleyeyim. Yanlış istiyor. A yanlış. Çünkü sıcaklık arttı diye belki de T bir, T iki, T üç değerleri görebiliriz burada. Ancak E A ile ilgili bir işlem yapamayız. Diğerlerini de birlikte yorumlayalım. Mesela B şıkkına bakalım. Sıcaklık yükseldikçe T artarsa eşik enerjisini aşan molekül sayısı artar. Evet. T birde daha fazla mesela. T ikide daha az. T üçte daha da az. Sıcaklık artarsa eşik enerjisini aşan tanecik sayısı eşik aşan diyelim. Artar. Mantıklı. C'ye bakalım. Sıcaklık düştükçe ortalama kinetik enerji düşer. Sıcaklıkla kinetik enerji doğru orantılıdır. Ve sıcaklığa bir şey olursa kinetik enerjiye de aynısı olur. Taneciklerin hareketi sıcaklıktan beslenir. Bu da doğru. D şıkkına geldim. T bir sıcaklığı T ikiden yüksektir. T bir daha üstte T ikiden mantıklı. T bir büyüktür T iki demiş. Doğru. Bir diğeri de T üç küçüktür T ikiden demiş. Bu da mantıklı. Çünkü en altta kalan o. Cevabın neden olduğunu yeniden hatırlatırım zaten. Umarım anlamışsınızdır gençler. Burada başka bilmenizi istediğim bir şey var mı? Şöyle bir grafikleri de bir yorumlayalım. Bu enerji grafiği biraz havada kalıyor olabilir. Onu da bir konuşup gidelim. Hatta onunla ilgili bir, birlikte bir etkinlik yapalım şimdi. Sayılar verelim, hesaplar yapalım. Ama önce bir tanıtayım. Hocam şu ileri nereydi, geri nereydi? İşte şeyler karışıyorları falan bir halledebilirsek. Bir not olabilecek bir şey. Yani bir yere yazmanızı isterim. Potansiyel enerji grafiği çizeceğim grafik. Çok yorumlayacağımız bir grafik olacak. Ve tepkime koordinatı. Şimdi bir yerden başlayalım, bir yere düşelim. Şöyle şuradan başlayalım. Aşağı düşelim. Bu düşüşten şey anlayabilirsiniz. Egzotermik değil mi? Cepteki paradan azalma olmuş mantığı vardı. E neler var elimde? Girenler var. Şöyle şuraya yazayım. x iki artı y iki var. Bir kompleksim var. x iki y iki kompleksim ve ürünüm var iki x y.
Şimdi buraları tek tek yorumlayalım sizinle. Girenlerin potansiyel enerjisi. A şıkkı sorayım kaç bir değer vereyim aslında, ne bileyim. Bu bölüm. Şu bölüm daha doğrusu. Birazdan değerle konuşuruz. x iki artı y iki yazan bölüm. Burası gençler. B şıkkına geleyim. İleri aktifleşme enerjisine bakalım. O burası. O şu tepeyi de alalım. O bu yokuş. İleri aktifleşme enerjisi bu yokuş arkadaşlar. Aktifleşmiş komplekse bakalım. Yazıyor musun? Yazabilir misin? Yazasın yok. Güzel. Ben de başka bir şeyle yazarım. Birazdan buharlaşacak. Bakmış olsanız iyi olur çünkü. Aktifleşmiş kompleks maviyle gösterdiğim bölüm. Şurası ürünler. Ürünlerin potansiyel enerjisi. Şu yokuş, geri yokuş. Şu bölüm. Yani tepeden buraya kadarki bu bölüm. E şıkkı diyelim. Geri aktifleşme enerjisi. Görülüyor mu bilmiyorum ama enerjisi yazdım şu anda. Son kısım. Şöyle bir çizgi çekelim şuraya. Bizim delta H dediğimiz bölüm. Ürün eksi girenle de bulabilirsiniz. İleri eksi geriyle de bulabilirsiniz. Hepsi delta H demek bizim için. Neyse, son kısımda o aradaki fark. Son eksi ilk ya da ileri eksi geri. Negatif çıktığını her ikisinde de görmüşsünüzdür. Zaten şimdi sayılarla bir uygulama yapmak istiyorum size. Umarım anlaşılmıştır gençler. Kafanıza yatmayan bir durum varsa haberdar edin beni. Bir uygulamalı grafiğini çizeyim. Umarım almışsınızdır. Bura buharlaşacak demiştim gördüğünüz gibi. Şöyle. Kalem normalde silinebilen bir kalem değil. Ben onu siliyorum şeyle. Islak mendille. O yüzden böyle iki silme hamlesi yapıyorum. Ne yapıyor lan bu? Olmayın yani. Şöyle bir grafik sorusu bulalım. Şöyle bir şey olsun. Potansiyel enerji grafiğimiz ve tepkime koordinatı grafiğimiz.
yüz altmış olsun girenlerin enerjisi. üç yüz yirmi olsun tepe değerimiz. yüz olsun ürün enerjisi. Şimdi sizden A şıkkı olarak şey isteyeyim. Tepkime entalpisi. Bizim delta H dediğimiz şey ne olabiliyordu? Not olarak yazabilirsiniz. Ya ürün eksi giren. Ki öyle oldukça kolay oldu. Şurada sayıları görebiliyoruz hemen. Ürün yüz. Eksi giren yüz altmış. Eksi altmış. Değil mi? Cepten para çıkmış zaten. yüz altmış lirayla çıkmışım. Arada bir şeyler yaşanmış olabilir. Ama sonuçta elde ettiğim ya da geldiğim son nokta şey yüz. Şuraya yazalım. Gaza gelmişim orada. altmış. Bir diğer elde etme yolu delta H'ı. Bir başka not yani. İleri eksi geri. Bu da işte delta H. Bunu birazdan yorumlayalım. Altına boşluk bırakıyorum özellikle. B şıkkına gelelim. İleriyi bulalım önce. İleri aktifleşme enerjisi. İleri aktifleşme enerjisi bu yokuş. Ve gördüğüm kadarıyla bu yokuşun şöyle bir durumu söz konusu. üç yüz yirmi eksi yüz altmış. yüz altmış kaldı elimizde. Geri aktifleşme enerjisini sorsam. C şıkkı. Geri aktifleşme oldukça büyük. üç yüz yirmi eksi yüz. Pozitif bir değer gördüğünüz gibi. <clears throat> Özür dilerim. iki yüz yirmi. Bir sorun var mı? Burada şimdi ileriyi bulduk, geriyi bulduk. Hesap yapacak olsaydım şöyle olacaktı. yüz altmış ve iki yüz yirmiyi buldum. yüz altmış ileri. Eksi iki yüz yirmiden kırk, yirmi. Eksi altmış yine aynı sonucu bulacaktınız gençler. D şıkkına bakalım. Girenlerin potansiyel enerjisi yüz altmış direkt bulunduğu nokta. E şıkkı ürünlerin potansiyel enerjisi o da yüz. Son şıkkım F şıkkı e, aktifleşmiş kompleks enerjisi. Tepe noktası değil mi arkadaşlar? üç yüz yirmi olacaktır. Bu ilk bölüm oldu videonun. İkinci bölümünde yakında yollarım. Sizi seviyorum. İyi çalışmalar gençler.